Şu anda aynı gün içinde gezdiğim ikinci evdeyiz. Evimiz böyle bir yer. Burada tabelamız var. Burada da bir salıncağımız var. Korku filmlerine benziyor resmen bu ağaçla birlikte. Devam edelim içeri doğru. Evet, içeri giriyoruz. Birinci odamıza bakalım. Böyle bir odamız var. Daha içinde eşya olmadığı için fazla fikir sahibi olamıyoruz. Bora, ne yapıyorsun? Ödüm koptu ya. 3 odalı bir evimiz. Bu da birinci oda. Küçük birazcık. Bundan bir tane daha var ve büyük odaya geçelim hemen. Burada birinci tuvalet var. Bu da bizim büyük odamız. İki tane giyinme odası var içinde ve aynı zamanda kendine ait bir özel tuvaleti var. Tuvaletin içine girdiğimiz zaman bizi iki tane musluk karşılıyor. Ne gerek varsa artık. Bir evde niye iki tane musluk olur hala anlamıyorum. Neyse. Burası mutfağımız. Gördüğünüz üzere bunlarla birlikte geliyor hepsi. Fiyata dahil. Burada aşağıda led ışık koymuşlar. Güzel durmuş. Ve aynı zamanda burada bir tane daha oda var. Dört odaymış burası. Böyle de güzel bir bahçemiz var gördüğünüz üzere. Çok büyük değil ama idare eder.